Herkese günaydın arkadaşlar. Güne başlıyoruz. Hmm, tarihle başlayacağım. Osmanlı'ya kadar gelmeyi düşünüyorum. İnşallah gelebilirim. Zaten başka yapabileceğim bir şey yok. Ha bir de Ö Y T vardı ama Ö Y T'yi dinler miyim bilmiyorum. Kitabım yok çünkü. Tarihin de kitabı yok gerçi ama bakacağız duruma göre. Bugün yemek yapmayacağım. Eşim çünkü nöbetçi. Yani bugün yalnızım. Biraz zor uyuyacağım ama bakacağız artık bir çaresine. Sürekli ellerim de hareket ediyor. Niyeyse bilemedim. Böyle. O zaman tarihle güne başlıyoruz.
Ali Başkan beni anladı. Tarih öğretmenliği, sosyal sınıf öğretmenliği alan sınavında orada gelebilecek bir ünite sorusu. Tamam. Burası teknik olarak beş dönemden oluşur. Kimler giriyor? Bir. Birinci Beylikler dönemi. Malazgirt'ten sonraki süreç değil mi? Burayı ben işte Damascus, Smart Watch, ne bileyim ne bir sürü ne var burada? Kodlama var. Kodlama. Niye? Kronolojik sorarsa kodlama edersiniz. Anladın mı? Ben bunu böyle Desmart maç bilmem ne işte ne, e, saçtım savurdum bir sürü ne var? Kodlama var. Tamam. Kim bunlar? Danışment artık bunu hatta silelim. Tamam mı? Ne diyelim buraya mesela? Şöyle diyelim isimlerini verelim buraya. Ne onlar? Saltuklar. Beraberinde Artuklar, Mengücekler, değil mi? İşte Çatabeyli gibi bunlar giriyor. Anlaştık? Bu birinci beylikler dönemi. Tamam. Klasik ÖSYM'nin sorusu. Aşağıdakilerden hangisi birinci beylikler dönemine girmez? Saltuklar, Artuklar, Danişmentler, Mengücekler, Hamitoğulları diyor. Hamitoğlu nerede? Isparta'da bizim orada. Anladık. Bunlar, bunların içinde bir tanesi ilerleyen süreçte Anadolu Selçuklu diğerlerini halletti ve Anadolu Türk siyasi birliğini sağladı. İkinci dönemi neymiş? Anadolu Selçuklu'ymuş. Ama sonra Doğu'dan ne geldi? Doğu'dan bir Moğol belası geldi. Kim onlar? bin iki yüz kırk üç Köse Dağı'nda İlhanlı Anadolu Selçuklu'nun içinden geçti. Anadolu Selçuklu Devleti yenildi ama yıkılmadı. Topraklarında küçük küçük neler çıktı? Gene beylikler çıktı. Kim onlar? Daha üçüncü dönem işte. İkinci beylikler dönemi. Nokta nokta. Oğulları. Kim onlar? İşte Osman oğulları, Karaman oğulları, Hamit oğulları, ne bileyim işte Aydın oğulları, İnan oğulları, ne bileyim ne bir sürü var. Beylik var. otuz iki tane neyim var? Beyliğim var değil mi? Klasik soru. Hangisi ikinci beyliklerden değildir? Karamanoğulları, Karesioğulları, Candaroğulları, Canikoğulları, Saltuklular. Ben babam buradayım diyor mu? Diyor. Bak ben ne diyorum sana ya? Beş seçenek varsa dördü bir yanını gösterir, biri bir yanını gösterir. Belli bir seviyeye geldiğinde tek okumayla işaretler geçersin. Anlaştık. Biri beraberinde bunu çünkü sordu. Şurada bir yerde köşede var mesela Sökmenleri Azmiye Rakibi sınavında sordu. ÖSYM'de. Tamam. Sonra bunların içinden Osman! Osman altı yüz yirmi yıl.
Logolar taraması. Bunların tamamı buraya girmektedir hocam. E, ses harf ilişkisini kabul etmiyoruz burada. Ses harf ilişkisi yok hocam. Bu arada size bir istatistik sunmak istiyorum. Hocam dört tane beceri gördük değil mi? Genel hatlarıyla yani. Genel hatlarıyla. Bunların altında bir alt beceriler var değil mi hocam? Mesela sözel dil becerileri bir alt becerileri, ses bilgisi farkındalığı bir alt becerileri, yazı farkındalığı bir alt becerileri, bir de ne vardı hocam? Alfabe harf bilgisi bir alt beceri. ÖSYM hocam bunun ikisinden soru sordu. İkisinden soru sordu. İkisinden hiç soru sormadı. Teşekkürler hocam. Neyi sordu biliyor musunuz? Fonoloji sordu, yazı farkındalığı sordu. Ancak sözel dil becerileri ile alfabe bilgisinden hiç soru sormadı hocam. Hiç. Peki şimdi ben programda size bir şey göstermek istiyorum. Hocam öğretim programını açıyorum. Eğitim programı, özür dilerim. Eğitim programını açıyorum. Ve şuraya alfabe harf yazıyorum. Bakın. Hocam alfabe harf bilgisi.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Can dersim vardı. Saat üçte başladı. Şu an hala devam ediyor. beşe çeyrek var şu an.
Karnım acıktı benim. E, dünden kalan makarnayı ısıtıyorum. Onu yiyeceğim. E, daha sonra can dersim bittikten sonra, sonra da tarihle tekrar devam edeceğim. Bugün eşim dediğim gibi nöbetçi, eve gelmeyecek. Yarın öğleden sonra gelecek. O yüzden e, tarihi e, Osmanlı'ya kadar gelirim diye düşünüyorum. Eşimin kuzeni de sağ olsun kitapları bugün kargoya verdi. Salı çarşamba büyük ihtimalle elimde olur. Bu yüzden mutluyum. Böyle.
Sosyal öğrenme kuramcıları. Yani burada özellikle etkileşim devreye girecek. Anahtar kelimeler de bu olacak. Etkileşim kelimesi, gözlem kelimesi, bu gözlem sonucunda taklit kelimesi, yani gözlem ve taklit bir arada olacak. Model olma, model olma, bir de deneme yanılma süreçleri olacak. Deneme yanılma süreçleri. İşte hocam bunu görürsek aklımıza sosyal öğrenmeciler gelecek. Yani sosyal öğrenmede taklit, gözlem, model olma, deneme yanılma süreçleri çok önemlidir hocam. Bunu da söyleyeyim. Peki en önemli temsilcisi kimdir sizce bunun? Bu sosyal öğrenme kuramının. Evet, öğrenmeyle de bağlantılı hocam Bandura'dır. En önemli temsilcilerden bir tanesi Bandura olarak karşımıza çıkmaktadır. O zaman bakın size bir şey söyleyebilir miyim? Ödül dersem, ceza dersem, pekiştirme dersem, koşullanma dersem, ceza yapısından bahsedersem, tekrar ezberden bahsedersem davranışlar. Etkileşim dersem, gözlem dersem, taklit dersem, model olma dersem, deneme yanılma yoluyla dil öğrenimi dersem ve Bandura dersem buna sosyal öğrenme aklımıza gelecek hocam. Diğer bir şey hocam, en çok sorulanlardan bir tanesi, en çok soru gelenlerden bir tanesi hocam, doğuştancı dediğimiz psikolinguistik. Hocam burada da anahtar kelimeler çok çok nettir. Nedir peki? Hocam adı üstünde dil mekanizması, dil aygıtı. Dil mekanizması. Yani dil aygıtından bahsetmiş. Dil ediniminden bahsetmiş hocam. Dil edinme demiş. Bir de şunu söylemiş hocam. Demiş ki insan yapısında insan yapısında dil edinimi vardır demiş. Dil edinimi vurgusu yapmış. Hatta demiş ki hocam dil edinimi, dil öğrenilmez, edinilir vurgusu yapmış hocam. Bunu da söyleyeyim. O yüzden bunu da bilmekte fayda var. Bir de şunu bilmemiz gerekiyor ee, hocam. Tahmin süreci, tahmin etme süreci ve zihin süreci de
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. E, yemeğe kendime şöyle bir kahve yaptım. E, üç bardak sütü köpüklü yapıyorum ama içine yarısından fazla süt koyuyorum. Aslında tam kahvede denilemez. Ama neden böyle içiyorum bilmiyorum. Böyle daha sağlıklıymış gibi geliyor bana. Yani kahvenin her türlüsü zarar da işte böyle. Şimdi e, tarihe kaldığım yerden devam edeceğim. Osmanlı'ya başlamayacağım dediğim gibi. E, bugün e, Osmanlı'ya kadar gelmeyi düşünüyorum. Vaktim kalırsa da Ö Y T'den video izlemeyi düşünüyorum bugün. E, canlı dersimi bitirdim. Soru bankalarım inşallah ki gelecek. Kargoya verildi dediğim gibi. E, böyle. Kendime branş denemeleri almak istiyorum ama şu an e, bilmiyorum alsam mı almasam mı. Çünkü şu an bitirdiğim bir ders yok. Tamamıyla hepsi bitti diyemem. E, coğrafyadan e, az kaldı aslında. Coğrafyadan alabilirim. Tekrar amaçlı ben istiyorum branş denemelerini. O yüzden belki öbür ay alırım diye düşünüyorum. Böyle onları alacağım. E, onları çözmeye başlayacağım. Soru bankalarım var elimde. Bütün soru bankalarımı istemedim buraya.
Sadece her dersten bir tane soru bankası istedim. Diğerleri Bursa'daki evde. Zaten büyük ihtimalle e, Nisan gibi eşim gidecek. Yani bilmiyorum, hayırlısı olsun diyelim. Böyle, o yüzden ben de Bursa'ya geçerim. Bursa'da artık elimdeki soru bankaları eritirim diye düşünüyorum. Şu an coğrafya soru bankası istedim. Bir tane tarih soru bankası istedim. Ö A B T ve eğitim bilimleri çıkmış sorularını istedim. Ee, böyle bunlarla idare edeceğim şimdilik. Hmm, vatandaşlığa daha hiç başlamadım. Ee, sözel mantığa da haftaya başlamayı düşünüyorum. E, haftaya tarih, sözel mantık ve e, canlı derslerimi bir arada götürmeyi düşünüyorum. Ee, böyle hepsini bir arada yürütemeyeceğim için ders ders gitmeyi planlıyorum. Bu şekilde. O zaman tarihe geçiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
yirmi iki ön lisans sınav sorusu bu da. Tamam. Niye Kudüs bu kadar kutsal? Abim şundan dolayı. Bak bir. Bir. Bütün dinler oradan çıkma. Bak Musevilik oradan çıkma. Süleyman Mabedi, ağlama duvarı Kudüs'te. Anladın mı? Hristiyanlık oradan çıkma. Hazreti İsa Kudüs doğumlu. Hristiyanlık oradan çıktı. E biz Müslümanlar için kutsal. Niye? E Mescid-i Aksa orada. İlk kıblemiz orada. Resulullah Miraç Kandili kutluyoruz ya, namazın farz olduğu gece. Rabbimizin yanına gitti. Değil mi? Üç ilahi semavi din içinde orası nedir? Orası kutsaldır. Müslümanın eline geçtiğinde Yahudi Hristiyan almaya çalışır. Yahudi Hristiyan eline geçtiğinde Müslüman almaya çalışır. Anlaştık? Bilin. Tam dünyanın ortasında jeopolitik konumu var. Su kaynakları orada. Günümüzde de mesela petrol muhabbeti Orta Doğu'da olduğu için o coğrafya Orta Doğu kutsal. Anlaştık abi? Bir e, parlak oralarda. Bilin. A. Kudüs'ü aldılar ve orada bir Latin krallığı kurdular. İşte amacına ulaşan tek Haç Savaşı hangisiymiş? Birinci Haç Savaşı'ymış. Diğerleri hep boş beleş. Gelip gelip gidecekler. Anlaştık? Bilin. Peki Kudüs'ü aldılar. Feodalite Orta Doğu'ya taşındı. Birkaç tarihçi kardeşimiz, bizim hocamız, tamam mı? Şöyle bir tez ortaya attılar. Hani bu e, Doğu Anadolu'daki ağalık rejimi var ya. Sataram köyü ha diyor ya hani, aa işte bu onun uzantısıdır diyor. Hani o Lord, Baron, Dük, Senyör bizde neye dönmüş? A'ya dönmüş. Benzerlikler vardır. Feodalite Orta
Herkese merhaba arkadaşlar. Tarihte dediğim yere kadar geldim. Osmanlı'ya kadar. Yani bir tek soru çözümü ve sözün özü tekrar kısmı kaldı. Tekrar kısmını da sona bıraktım. Kitabım geldiği zaman tekrarımı yaparım. Soru çözümünü izlerim. Daha sonra da kendi soru bankamdan soru bankamdan sorularını çözerim diye bıraktım. Şu anda pazar günü girmediğim rehberlik dersi vardı. İki videosu var. ellişer dakikalık. Onları izleyeceğim çünkü pazar günü yine rehberlik dersimiz var. Buna neden girememiştim? Yine ağlamaktan <laughs> girememiştim. O yüzden şu an onu izleyeceğim. Daha sonra bugün günü bitireceğim. Soru bankalarımın gelmesini çok istiyorum. Çünkü soru çözmedikçe sanki hiç çalışmıyormuşum gibi hissediyorum. Bu yüzden bir an önce elimde olmasını gerçekten çok istiyorum. Böyle şimdi rehberliği dediğim gibi izleyeceğim. Daha sonra bugünü kapatacağım. Ve ee, Yarın da de, sabah onda canlı dersim var. Ona girerim. Pazar günü iki tane dersim var. Pazar günü eşim evde ama yine girmeye çalışacağım derslerime. Böyle görüşmek üzere.
Konuştuklarımızı tabii sınavlarda çıkan soruları örnekleyerek ki bazen de P D R C arkadaşlarıma sorulmuş. Sizde de gelebilme ihtimali olduğunu ve sizinle ilgili olduğunu gördüğüm için onu oraya ekledim. Şimdi burada meydan sizin olacak artık. Bakın iki bin yirmi ikide gelen bir soru. Buyurun. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi öğrenci
Öğrenci kişilik hizmetleri çerçevesinde sunulan özel eğitim ve özel yetiştirme dönemi.
kişilik hizmetleri çerçevesinde sunulan özel eğitim ve özel yetiştirme
Evet arkadaşlar, rehberlik videomu da bitirdim. Ee, bugünlük bu kadar. Videoyu burada kapatıyorum. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.